Gerçek ortada. Pek çok özelliğine karşın, hormonlu büyüyen megapol kent Bursa'nın çok ciddi yapısal sorunları var. Bunların temeli de yapılaşma ve büyüme politikaları tercihleriyle ilgili. Göreve her gelen, içtenlik ve iyi niyetle “sorunları çözmek” için hedefler koysa da, kentle birlikte büyüyen o sorunlar bir türlü çözülemediği gibi artmaya devam ediyor. Dün de, görevdeki 9. ayında Merinos Atatürk Kongre Kültür Merkezi N'deki toplantıda Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'i dikkate dinledik. CHP İl Başkanı Nihat Yeşiltaş, Büyükşehir Genel Sekreteri Doçent Doktor Ergül Halisçelik ve Genel Sekreter yardımcılarıyla medya karşısına çıktı. Ayrıntılarını Olay IN haber sütunlarında bulacağınız toplantıda, Bozbey'in 3 mesajının altını çizdik. 1. Gelecek nesillere daha iyi bir Bursa bırakmak istiyoruz. Her hemşerimizin bu kentin imkanlarından eşit şekilde yararlanmasını sağlamak amacımız. Hedef şu, Bursa'yı daha ileri taşıyacağız. Daha yeşil, daha yaşanabilir, daha huzurlu kent haline getireceğiz. 2. Hep hak temelli eşitlikten yana olduk. İhtiyaç sahibinden yana olduk. Ardından, pandemi sürecinde gıda, tarım, suyun öneminin farkına varıldığını anımsattı ve sosyal ilke ortaya koydu. Ulaşım altyapısını iyileştirip, herkes için erişilebilir toplu taşıma için çalışıyoruz. Bu noktada, trafik sıkıntısı devam ediyor diyebilirsiniz, diye başlayıp sorunlu noktalar için çalışmalar yürüttüklerini, toplu ulaşıma her ay 350 milyon lira aktardıklarını söyleyip şu tespiti yaptı. Kent Ankara-İzmir yolu hattında gelişmiş. Özel okullar ve sanayi bölgelerini bir yere yığarsanız trafiği çözemezsiniz. Şu kararlılığı da önemli. Trafik sıkışıklığı kaynağı servis araçlarına çare bulacağız. Batı bölgesine yeni okul ve sanayi izni vermemeye kararlıyız. Bursa'nın her kuruşunun takipçisi olacağız ve hesap vereceğiz. Bursa'nın 25 yıl su sorunu olmayacak. Yaptığı su tasarrufu çağrısına desteği güven duygusuna bağlayan Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, barajlardaki son durumu şöyle açıkladı. Bursa'nın 48 günlük suyu var. Ek kuyular yanında yakın barajlardan su getirme çalışmalarına dikkat çekip, projelerimizle Bursa 25 yıl su sorunu yaşamayacak, dedi. Yağmur suyu ve binalardaki atık suların kullanımı için de harekete geçtiklerini söyledi. Termik mühürlendi, havayı kirletene müsamaha yok, teşhir var. Başkan Bozbey, basın toplantısında, havamız kirli dedi ve iş dünyasına açık açık seslendi. Siz isterseniz havamız temiz olur, derelerimiz temiz akar ama bilin ki havamızı ve suyumuzu kirletenlere asla müsamaha göstermeyeceğiz. Bir çağrı da İl Çevre Müdürlüğü. Ne yaptı? Lütfen havamızı ve suyumuzu kirletenlere müdahale edin. İnsanlar zehirli hava soluyor, zehirli sularla tarlalar sulanıyor. Ardından, baca filtresini çalıştırmayıp çevrede yaşayanlara zehir solutan Orhaneli Termik Santralı'nın mühürlenip hakkında suç duyurusunda bulunulduğunu açıkladı. Bu da, ilk kez tanık olduğumuz bir uygulama olduğu için, önemli ve şaşırtıcı olduğu kadar ibretlik.
özelliği taşıyor. Sonra da kamuoyuna açık uyarı yaptı. İnsan sağlığına kastedenleri, havamızı ve suyumuzu kirletenleri 2025 itibariyle teşhir edeceğiz. İmamoğlu'ndan İznik turizmine destek. Bursa'daki Çarşıbaşı ve Hanlar Bölgesi projelerine emeği geçenlere teşekkür eden Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, bölgenin gecede canlı kalması gerektiğini söyledi. Konsil, 700. Yılı nedeniyle, 2025'te İznik'in Hristiyan dünyası için önemine dikkat çekip, İznik Bursa'nın dünya gündemine gelmesine İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun da destek vereceğini açıkladı. Ferhat Hoca'dan Bursa'ya özel bakış, Çevre Tır YLA Görükle'ye geldi. Profesör Doktor Ferhat Pirinççi, bu kentin yetiştirdiği önemli bir akademisyen. Uzun yıllar, dış politikayla ilgili konuları, ne oluyor, diye Ferhat Hoca'ya sorduk. Özellikle, Orta Doğu ve Karabağ uzmanlığına sık sık başvurduk, çok sayıda televizyon programında konuk ettik. Bir dönem, SETA'da önemli görevler üstlendi. Şimdi de Türkiye Çevre Ajansı Başkanı olarak farklı alanda hizmet veriyor. Bursa'yı bilen, sorunlarını yaşayan, çözüme yönelik düşüncesi olan, ailesi de Bursa'da yaşayan Profesör Doktor Ferhat Pirinççi'yi bu dönem Bursa'nın şansı kabul ediyoruz. Nitekim, Yeşil Kampüs Festivali projesi kapsamında çevre tırıyla geldiği Bursa Uludağ Üniversitesi'nde öğrencilerle birlikte oldu, başta BUÜ Rektörü Profesör Doktor Feridun Yılmaz olmak üzere yıllarca birlikte görev yaptığı akademisyen kadroyla görüştü. Tarihi kent Yenişehir'de, genç dostu, vizyonu. Eğer Osmanlı orduları Koyunhisar Savaşı'nı kazanmasaydı Bursa'ya ulaşamayacaktı. Yenişehir bu yönüyle tarihi kent özelliği yanında, Osmanlı'nın yolunu açan kent oldu. İşte, böylesine güçlü tarih geçmişi olan kente Yenişehir Belediye Başkanı Ercan Özel bu dönem genç dostu özelliği kazandırıyor. Nitekim, BUÜ İbrahim Orhan Meslek Yüksekokulu öğrencileriyle görüşmesinde gençler için projeler konuşuldu.